Herkese selamlar dostlar. Bugün buradan çıxan oyuncunun kariyerasını yeniden başlatacağız. De Bruyne. Dostlar, Kevin De Bruyne'nin kariyerası başladı. Portugalya'da başlıyor Kevin De Bruyne akademi olarak. Portugalya'ya geçir. <laughs> Lecce'ye gidelim mi? Lecce'ye gidelim. Lecce. Yani. Ve sonra Juventus'a gelir. Kevin De Bruyne 22 yaşında Juventus formasını giyinir. Muhteşem bir transfer. Aha. Buraya gittik neyse. Ve tabii ki Newcastle United'e 5 milyona gitti dostlar. 5 milyon ödeme olsun yani. Premier Lig'e eledik. Torino'ya gidebilirdik. İtalya'ya geri kaydabilirdik ama kayıtmadım. Ve buradan belediye 36 yaşında da Premier Lig'dadır. Ama yeter diyerek. Ve tabii ki şeye gidiyoruz. Lille. Ve Atletico Madrid son komandası olur. Baxaq göstericilere 643 oyuna çıxmış. Ve ne kadar asisti var? 136 asist. 183 gol. Görüyorsunuz ekranda göstericileri. 3 tane lig şampiyonluğu. Bence Juventus'ta yaşadı. Şampiyonlar Ligası yoktu. Dünya Kuposu yoktu. Ballon d'Or yoktu. Çok təəssüf. Yani gəlin bir dəfə daha eləyək. De Bruyne'nin kariyerasını baxaq nə olur. Bir dəfə daha eləyəndə baxaq nə olur. Evet dostlar, bir dəfə də başladı. Chelsea'den başlıyor. Kevin De Bruyne tam düzgün bir şekilde. <laughs> Çünkü kariyerasını bildiğim kadarıyla profesyonel kariyerasını Chelsea'de başlamıştı. Səhv edirəmsə dostlar yorumlarda yazın. Galatasaray'dan teklif ama Chelsea'de kalır. Chelsea'de kalırıq yine. Adam kimi komandalardan teklif gelsin. Bu nedir?
Dostlar, neyəsə 30'dan sonra gəlir yaxşı təkliflər və Arsenal. Sataq mı Chelsea'ni? <laughs> Chelsea'ni aldattı. Bir sonraki London kulübüne gitti. <laughs> Arsenal'a çıxıyor və PSV. Paris Saint-Germain, üzr istəyirəm, PSV deyirəm. Paris Saint-Germain 155 milyona transfer etdi. Möhtəşəm transfer dostlar. Paris Saint-Germain üçün möhtəşəm. Aha. Benfica. Yok. Tabii ki Paris Saint-Germain. Möhtəşəm kariyer oldu diye düşünüyorum ikinci denemede dostlar. Yani yəqin ki mənə katılarsınız. Oo, çok güzel dostlar, çok güzel. 305 gol, 269 asist, 209. Neyse, o kadar da gol yani. Görüyorsunuz. 7 tane Kubuk Liga Şampiyonluğu, yani Lig Şampiyonluğu. Şampiyonlar Ligası yoktu. Dünya Şampiyonatı bir tane, Ballon d'Or bir tane. Belə idi dostlar De Bruyne'nin kariyerasını. Ümid edirəm videonu beğendiniz ve abone olarsınız dostlar videomuza. Bir sonraki videoya görüşene kadar sağ olun dostlar, salamat kalın.